Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi mahallemize yeni kaleci geldi. Buna şut çekmeye devam çalışacağız. Ee, öncelikle
Oha, o ne lan?
abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
O
Mükemmel bir gol arkadaşlar.
boy üstü değil ha, aşırtma. Kaleci. Ah.
Ya yetişemedi bu. Boy değil.
Yo, aşırtma değil mi? Yahya vuruyor ve gol. Kaleci.
Çıplak ayak at bir tane. Ya sus be.
Of.
Arkadaşlar.
Hayır.
Aşırtma mı boy üstü?
Boy.
Onu saymadım. Yok ebesinin nikahı.
<laughs> Hadi.
Devam et.
Arkadaşlar topu aldık şimdi.
Evet. Ali
Hadi gol.
Boksa bak. Oha, boksa bak.
Gol.
Sen şimdi bana yedin.